Abdullah Cevdet, Kıyamet, Tanrısızlığın İlmihali isimli kitabı tercüme ederek Aklı Selim ismi altında yayınlamasıyla kopmuştur. Devlet matbaasında basılmış, Milli Eğitim Bakanlığı yayınları arasında çıkmış, okullara dayatılmıştır. Bu kitap ateist olduğu ancak öldükten sonra yayınlanan Tanrısızlığın İlmihali isimli kitabıyla anlaşılan Fransız papaz Jean Mesler'e aittir. Kitapta Allah'a, peygamberlere ve bütün dinlere saldırılmakta, hakaretler yağdırılmaktadır. Fakat Cevdet bunu Gazi'nin isteğiyle yaptığını söylemiştir. Bugün Çankaya'daki Atatürk Müze Köşkü Kütüphanesi'nde 146 numarayla kayıtlı bulunan kitabı Atatürk'ün altını çize çize okuduğu anlaşılmaktadır. Şimdi biraz da bu hezeyannamenin bölüm başlıklarına bakalım. Allah'ın mevcudiyeti ispat edilmemiştir. Havariki tabiat, yani tabiat harikaları Allah'ın varlığını ispat etmez. Kainattaki nizamda Allah'ın varlığını ispat etmez. Din ahlak ve fazilet için lazım değildir. Eminim bu saçmalıklar hepinize fazla çocuksu gelmiştir. Ama kitabın yayınlandığı günlerde etkisi müthiş olmuştu. Pek çok genç dinden çıkmıştı. Acısını bugün bile çekiyoruz.